Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Oto Tamir Servisinden Tamirci İsa. Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız bir Fiat Fiorino aracın muayene için araç bakıma geldi. Muayene öncesi bakımlarını yapıyoruz. Amortisörü patlamış. Alt rotili bozuk. Tabladan dolayı kalabilir. Bunun da ötesi arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka araçlarınızı her 5000'de 10.000'de araçlarınızı bir tamirciye ya da bir arkadaşınıza götürerek araçlarınızın kontrollerini sağlayın. Bu işte her 10.000'de yağ değiştirmek gibi değildir. 5000'de 10.000'de araçlarınızı mutlaka bakıma götürün. Altlarını kontrol edin. Sağını solunu kontrol ettirin. Motor yağlarını, şanzıman yağlarınızı, altında vuruk, kırık, kopuk var mı? Muayeneden muayeneye kontrol yaptırdığınız zaman mesela bu abimizinki gibi böyle. Şimdi bu abimiz muayene gitmek için aracını getirdi. Bak, hissetme de yok. Bu araç muayeneye girmemiş olsaydı belki bunun farkında olmayacaktı. Allah muhafaza yola gittiği zaman bu lastik yarılıp can ve mal kaybına neden olabilirdi. Ya da TÜVTÜRK muayene istasyonunda bunu söyleyeceklerdi ama şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Aracın lastiğin teli çıkmış. Lastik önemlidir arkadaşlar. Lastik deyip geçmeyin. Bu lastik uzun yolda gümlediği zaman kontrolden çıkar. Sizin ve ailenizin hayatını tehlikeye sokar. Bitik lastiklerine yola çıkmayın. Bu da ötekinden kalır yanı yok. Şimdi bu araç bize bakım için gelmeseydi ya da TÜVTÜRK için gelmeseydi bunu kimse fark etmezdi. Sonra ne olurdu işte? Akşamki haberlere yetişirdi. Bunun için kontrollerinizi mutlaka ve mutlaka yaptırın. İlla aracım arızalı diye bir şey yok. Fren balataları falan güzel. Şimdi biz bu aracın gerekli eksikliklerini tamamlayıp müşterimizin can ve mal kaybını önlemiş olacağız.
Sizin de böyle başınıza gelmesini istemiyorsanız siz de aracınızı 5000, 10.000 o aralarda kontrollerini sağlayın. Bu bizim önerimizdi. Hepinize kolay gelsin. Bakın. Biz bunu sökmeseydik bunun Z rotunun yamuk olduğunu buradan da göremezdik. İşte bunlar nedir? Hep kontroller sonucu ortaya çıkan sorunlar.